Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere iğne büyüsünün nasıl çözüleceğini anlatacağım. İğne büyüsü nedir? Size yapılmış olan zarar veren bir büyü çeşittir. Yani bunun içeriği yapılan büyüye aittir. Arkadaşlar bu büyüyü bozmak için şimdi bu hazırladığımız yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte tamamıyla bu büyünün üzerinizde bozulduğunu göreceksinizdir ve ücretsiz yıldızlar bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment hocam instagram kanalından ulaşabilirler tek yapmanız gereken beni takip etmek takip eden herkesi ücretsiz yıldızlama bakımını yapıyorum Merhaba değerli dostlarım ben Ercüment Hoca sizlere bugün soğuma işlemini anlatacağım soğuma işlemi nedir istemediğiniz bir kişiyi eğer ki seviyorsanız ondan soğumak için bu işlemi yapabilirsiniz yani sevdiğiniz bir kişiyi sevmek istemiyorsanız ve zor da sevdiğini düşünüyorsanız buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya karşı tarafına da doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte sonucunu göreceksiniz. Aynı zamanda ücretsiz yıldız zahme bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşabilirler. Tek yapmanız gereken bizi takip etmeniz. Başka bir şey istemiyoruz. Oradan sorduğunuz sorulara da cevap veriyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem, istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlara bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.